Şimdi bir resim ya da bir sayfa açarken, bir şey açarken, değil mi? File'dan new deyip buradan ölçü belirterek mesela A dört açacaksam iki yüz on iki yüz doksan yedi milim, santim vesaire diye ayarlayıp açıyorum sayfamı, doğru mu?
Hı hı.
Şimdi bir sayfa açtığımızı düşünelim. Açtığım sayfayı ben A dört olarak açmıştım ama sonradan mesela biraz ilerleyen bir vakitte çalışmayı ebatını değiştirmeye karar verdim. A üçe çıkartmaya karar verdim ya da A beşe indirmeye karar verdim. Yani boyutunu değiştirmek istiyorum. Bunun için arkadaşlar image zaten biliyorsunuz resim demek. Image'dan image size, size ebatı yani.
Hı hı.
Burada bakın bu piksel karşılığı görüntü olarak, bir de doküment karşılığı var. yirmi bire yirmi dokuz nokta yedi santim görüyorsunuz şu anda zaten. Buradan ister milim, ister points, ister piksel ölçü birimini değiştirebilirim. Bunu değiştirmek istiyorsam eğer buradan geliyorum mesela işte üç yüze beş yüz yapacağım mesela. üç yüz diyorum. Sonra burada beş yüz yapmak istiyorsam otomatikmen değişti gördüğünüz gibi. Şuradaki seçeneği kaldırıyorum ki bağ-, aradaki bağlantı kopsun ve ayrı ayrı ebatlandırabileyim. Ama otomatikmen, e, bir değiştiğinde öbürü de değişsin istiyorsam seçeneğim aktif olmalı. Kilit işareti çıkıyor zaten, otomatikmen değişiyor. Buradan en ve boy ölçüsünü vererek değiştirerek istersem ölçülendirmeyi değiştirebiliyorum sayfada. Aynı şey resimde de mesela bir resim açtık diyelim. Açtığım resmin ebatını mesela şu anda bilmiyorum değil mi? Hani hangi ebatta açtım? Çözünürlüğü nedir? Renk modu nedir? Değil mi? Bunların hepsi mesela değiştirilebilecek özellikler. Renk modunu zaten image moddan değiştirebiliyordum biliyorsunuz buradan. Gelip image size'dan da yine resmimin ölçüsü neymiş? Çözünürlüğü neymiş? Mesela internetten aldığım bir resimse genel olarak burada yetmiş iki görebilirim. Ben kullanırken biraz daha kalitesini arttırmak isteyebilirim çünkü, değil mi? Buradan ölçülerini değiştirebiliyorum. Çözünürlüğünü arttırıp azaltabiliyorum. Çok da yüksek olabilir. Bu di-, e, o şeyle profesyonel makinelerle çekilenlerinde bazen çok yüksek oluyor. Bu sefer dosya çok ağır oluyor. O zaman da biraz düşürme ihtiyacı hissedebilirsiniz çözünürlüğünü. Böyle durumlarda buradan ebat ve çözünürlük ayarlarını yaparak okeyliyorsunuz değişikliği. Ona göre kullanıyorsunuz. Tamam.